Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eğer gönderimi de gördüyseniz doğum günüm bugün kutladık ama üç gün önceydi, yirmi Ocak'ta. Ee, şimdi ben bana böyle çok güzel hediyeler gelmiş. Özellikle de şunu belirtmek istiyorum. Bir takipçim bana böyle kağıttan şeyler yapmış. Önce onları göstereceğim. Bunlar kağıttan, el emeği var bir sürü. Böyle çok güzel. Galiba bunu böyle şeffaf, böyle şeffaf diyorum. Peçeteden falan yapmış ama çok tatlı. Böyle buraya ne yazmış? I love you. Seni seviyorum yazmış. Çok güzel. Ben de seni seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Şimdi buraya da my you yazmış. Yani ben ve sen. Bu benim. O da kimse artık oymuş. Çok güzel bir hediye yapmış. Ben açıkçası çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi normal e, böyle güzel tatlış hediyeler alalım. Yine de seçmeniz yeter yani. İlla el emeği olmasına gerek yok ama el emeği tabii ki benim için çok önemli. Evet arkadaşlar, böyle bir hediye daha yeni. Onun için etiketi üzerine kalmış. Böyle açayım. Böyle acayip beğendim gerçekten. Diğerini de bu arada aynı şekilde. Böyle çok güzel taşlar. Bunlar e, hem e, yüze yapıştırılabiliyormuş hem de defterimize böyle süs olarak yapıştırabiliyormuş. Bu şekilde çok tatlı, şirin bir şey varmış burada da. Burada böyle dakika. Heh. Burada böyle bir toka var. E, zaten bu da acayip moda olmuştu ama onun biraz daha e, zamanı geçti. Böyle çok tatlı çiçekli bir toka, acayip beğendim. Tekrardan belirtmiş olayım. Zaten farklı bir rengi bende de vardı o tokanın. Böyle çok tatlı, çok tatlı bir böyle kalem almış. Acayip seviyordum. Arkadaşlarım da görünce de bayılıyordum. Bunlar çok tatlı. Tabii bende de var ama yine de böyle bu hiç olmamıştı bu şekilde minik olanı. Yani böyle bu şekilde. Bende dondurmalısı falan var. Böylesi yoktu. Çok tatlı. Diğerine geçeyim. Böyle bir dalim var. Kolay tarama e, spreyi, saç spreyi böyle. Diğerine geçeyim. Böyle böyle bir oje. Ya bunu sizi bekleyemedim, açtım. Bir kere açtım ama hiç kullanmadım. Az önce açtım. Şöyle bir açayım ya. Açılmıyor. Ben bir açayım geleyim. Heh, açtım. Açtım açtım. Böyle minik bir allık koymuşlar. Böyle. Ama bu neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Acayip müthiş bir şey. Hem ruj hem de allık olarak geçiyormuş. Böyle. Çok tatlı. Ha, bunu ne zaman yerim bilmiyorum. Böyle jel- jelibon almış. Çok tatlı.
Böyle bu kutu da zaten bana hediye olarak geldi. Şimdi hepsini yerleştireyim. Mükemmel bir kutu gerçekten. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim şimdiden. Ee, biraz böyle yoğundu. Doğum günüm vardı zaten biliyorsunuz, söyledim. Gönderimi görmüşsünüzdür umarım.
İnşallah.
Evet. Kapattım. Şimdi diğer hediyelere geçelim. İkisi de aynı versiyon almış. Şöyle bir dakika.
Kim saati?
Şöyle göstereyim. Heh, bu şekilde versiyonlardan almış kuzenim. Böyle. Bunun içinde ya gerçekten kullanmaya nasıl kıyacağım ben buna? Hmm. Şöyle çok güzel sayfalı defter almış. Ben böyle e, kendim e, ayraç yapıyorum. Onun için böyle bir karton kağıt koymuş. Bunun üzerine resimler çizerek bir ayraç oluşturacağım. İstediğim boyutta kesebilirim.
Onun da videosu gelecek.
Umarım. Böyle kurdeleli. Şimdi diğerine geçiyorum. Bu biraz pakette şey oldu ama sorun değil benim için. Böyle çok tatlı stickerlar. Böyle e, giydirmeli. Bunun içinde bir de bir defter var böyle. Böyle ince bir defter. Bunların ikisini böyle koyayım. Şimdi buna geçiyorum. Böyle bir tişört. Bunu önce bir çıkarayım mı şöyle? Allah. Bu tarafı böyleymiş. bin dokuz yüz doksan yedi yazılı. Ön tarafına geçelim. Ön tarafı böyle e, benim eski okul formama çok benziyor bu kısmı. Acayip beğendim. Böyle burada da dört yıldız. Böyle. Evet, hediyelerim böyleydi. Bence çok güzeldi. Yani bana minnacık bir şey alsanız bile benim kalbimi kazanırsınız. Hatta doğum günüm kutlu olsun deseniz bile çok iyi olur. Yani beni her türlü damarımdan vurursunuz. Bu arada şu an bir şey fark ettim. Bir hediyeyi unutmuşum.
Evet arkadaşlar.
Böyle. Bu e, şimdi birkaç gün önce gelmişti. Ondan dolayı unutmuşum. Ama bunun burası kırıktı. Bir daha kuzenim değiştirdi. Böyle benim için çok tatlı. Böyle bir kupa almış.
Evet.